Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizlerden gelen soruları yanıtlandırmaya devam ediyoruz. Taklidi iman geçersiz mi? Evet, taklidi iman yani bir inancı sadece başkalarının söylediklerini takip ederek kabul etmek İslam'da nasıl değerlendirilir? Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle taklidi iman ne demek ona bakalım. Taklidi iman, kalpte gerçekten bir inanç oluşmadan başkalarının söylediklerini veya toplumsal alışkanlıkları takip ederek iman ettiğini sanmaktır. Yani kişi imanını kendi bilgi ve anlayışıyla değil, başkalarının yönlendirmesiyle oluşturur. Kur'an ve hadislerle bakacak olursak konuya, bir ayeti kerimede iman edenler ancak Allah'a ve Resulüne inananlar değildir. Kalplerinde Allah korkusu ve samimiyet taşıyanlardır. Ahzab 70-71'de buyurulmakta. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. İman kalpteki inançla tamamlanır. Dil ve organlar sadece onu göstermek içindir. Yani iman için kalpteki samimiyet şarttır. Sadece söz veya taklit yeterli değildir. Alim ve evliya görüşlerine baktığımızda İmam-ı Gazali Hazretleri ne buyuruyor? Taklidi iman başlangıçta bir adım olabilir. Ancak kişi kendi bilgi ve anlayışıyla imanını pekiştirmelidir. Aksi halde iman geçici ve eksik kalır. Mevlana, kalpte sevgi ve anlayış olmadan yapılan her inanç taklittir. Gerçek iman kalpten doğan bir sevgidir. Evliyaullah, bir kişi taklidi imanla yaşasa bile Allah onu doğruya yöneltir. Niyet ve öğrenme arzusu olursa iman hakiki olur. Sonuç, özetle taklidi iman tek başına geçerli bir iman sayılmaz. Kalpte samimiyet ve Allah'a inanç şarttır. Ancak başlangıçta taklit yoluyla da iman kapısı açılabilir. Asıl önemli olan kişinin öğrenmeye, anlamaya ve kalpte gerçek iman geliştirmeye gayret etmesidir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de taklidi iman ve kalpte samimiyet konusundaki düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.